Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 10. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. İkinci dereceden denklemler ünitesindeyiz. Test 13, ünite testi 4. Birinci sorumuza yaklaşalım. Bu tarz sorularda ibarelerin, gerçi her soruda böyledir ama şaşırtma yapıldığını anlamamız için bu ibareleri önceden öğrenmemiz önemli. Baş katsayısı 1 olan eksi i ve 2i karmaşık köklerini kök kabul eden 4. dereceden, bu önemli zaten, gerçel katsayılı px polinomu için p0 nedir? Gerçel katsayılı, reel katsayılı bir polinom ya da denklemin varsa köklerin hepsi eşleniktir. 4 kök mü? İkisi birbirine, diğer ikisi de birbirine eşlenik. 6 kök mü? 2, 2, 2 eşleniği olacak. Mesela px polinomumuzu yazarken baş katsayı 1. Bir kökü eksi 2, eksi i ise x artı i çarpanı olacak. Eksi i kökü varsa artı i kökü de olacak. 2i kökü varsa eksi 2i kökü de olacak ki gerçel katsayılı olsun. Eksi i kökü için x artı i çarpanı, artı i kökü için x eksi i çarpanı. Bu kökün olması için x artı 2 çarpanı, bu kökün olması için de x eksi 2i olması çarpanı olması gerekiyor. Dördüncü dereceden zaten 4 tane kök bulduk. P0 istiyor. Her yere 0 yaz. 0 yazalım. 1 zaten etkisiz. I çarpı eksi i çarpı 2i çarpı eksi 2. Tamam. Bu 1'di. Pardon. İ'ydi. Yanlış yazarız ha. Eksi, hepsi çarpım halinde eksinin eksinin çarpımı, eksinin çarpımı artı zaten. Hepsinin katsayılar 2 kere 2'den 4. I, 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 i'nin çarpımı i üzeri 4. 4'ün katıysa kuvvet ne oluyor sonuç? 1. 4 kere 1'den de 4 aranılan cevap olur. 1 Edirne. Her tarafı x kare ile çarptığın zaman güzellik oluyor. X karenin 1'i çarp x kare. X karenin 2 bölü x'i çarptım, x'lerin 1'i gider. 2x. X karenin eksi 3 x kareye çarptım, bunlar gider. Eksi 3. Sıfırla neyi çarparsan çarp 3. Şimdi kökleri bulmaya gerek yok. Sağlayan x gerçel sayıları, yani köklerin toplamı eksi b bölü a'dan eksi 2 olarak bulunur. 2 Ceyhan. Çözüm yolu olarak diyelim bunu aslında. Formül falan değil de onu tekrarlayalım. Bunu karşıya atalım. Pratik olalım. A üzeri 4'ü a karenin karesi diye yazabilirim. Eksi 2a kare eksi 8 eşittir 0. Ben a kareye yanda m demiş olayım. A kareye m demişsem m'nin karesi eksi 2m eksi 8 eşittir 0. Bunun çarpanları m eksi 4 çarpı m artı 2'dir eşittir 0. M 4 ya da m eksi 2'dir. Kopma. M yani bu ya 4 ya eksi 2. Gerçel bir sayı A. A'nın karesi negatif olamaz. Eksi 2 olamaz. A kare 4'tür. M 4'tür yani. A buradan eksi 2 ya buradan artı 2. A'ya pozitif dediği için eksi 2 alamam. Artı 2 alırım. 3 Edirne.
Bununla ilgili bir kural hatırlatalım. Şart bu. Aynı şekli görürsen bir kelebek ve arada bir çizgi. Dikkat et, şu kelebek arada bir çizgi. Ama şart nedir? Bunu söyleyeyim. Bunun, bunun, bunun birbirine paralel olması. Şu A olsun, şu B olsun, şu C olsun. Kural şudur. Kenarlardan başla. Kenarlardakilerin çarpmaya göre tersinin toplamı takla attır topla. Ortadakinin takla atmışına eşittir. Bunu bilelim. Şimdi bu işlemi yapalım. Zaten AB'yi burada vermiş. X artı 8. DC neresi burası? X bu 3. Şimdi 1 bölü soldaki artı 1 bölü sağdaki eşittir 1 bölü ortadaki. Şıklarda tam sayı var ya, bir değer ver bakalım. Görebilecek misin? X yerine 4 verelim. 1 bölü 12 artı 1 bölü 4. 3 ne genişletirsem 3 kere 1 3. 4 bölü 12'den 1 bölü 3 sağlıyor. Bu denemeleri de yap. Sağladığına göre x 4'tür. 4 Bursa. Yanaşalım. İşleminin sonucu tek tek yazalım. I üzeri 1 faktöriyel 1 artı i üzeri 2 faktöriyel 2 artı i üzeri 3 faktöriyel 3 deme dikkat et. 6. İ üzeri dikkat et 1'den 4'e kadar olan sayıların çarpımı değil mi 4 faktöriyel? Yani 4'ün bir katı öyle diyelim. İ üzeri 4'ün katı bunlar sonrakiler çünkü 1'den 5'e kadar olanın içinde de bir 4 var illa. Hepsi 4'ün katı. Kaç tane var? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 faktöriyel. Kaç tane? 7 tane kuvveti 4'ün katı olan i var. İ üzeri 1 i'dir. Artı i kare, hatta başta eksi diyelim. İ kare eksi 1. Kuvvet 4'ten büyükse ne yapıyordu? 4'e böl. 6'yı 4'e böl, kalan 2. İ kare eksi 1. Şimdi kuvvet 4'ün katı olduğunda sonuç 1 oluyordu değil mi? Bu 1. 7 tane var. 7. 7, 1 çıkar 6, 1 çıkar 5. 5 artı i benim sayım. Bunun reel kısmı isteniyor. O da 5'tir. 5 Bursa. Denkleminin iki farklı gerçel kökü olduğuna göre diyor ya. İkinci dereceden bir denklemin birbirinden farklı iki gerçel kökü varsa delta sıfırdan büyüktür. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C sıfırdan büyük. Deneme tarzı gider ünite testi soruları. Onun için konu anlatımı yapmıyoruz. 36 eksi 4m artı 8 büyüktür 0. 44 eksi 4m'yi karşıya 4m diye attım. 44 4m'den büyükmüş. Yani 4m 44'ten küçüktür. Aynı şey. İki tarafı 4'e böl. M küçüktür 11. Dikkat et. M'nin alabileceği rakam kaç tanedir? 11'den küçük olan rakamlar 0.9'a kadardır. Yani ne olur? 10 tane olduğu görülür arkadaşlar. 6 Edirne.
Bunu bilmen lazım. Denkleminin çözüm kümesi bir elemanlıysa delta 0'a eşittir. Tam karedir. Tam kareyi direkt göremiyorsan şu deltayı yapabilirsin. Birinci b kare delta neydi? B kare eksi 4 AC. Eksi 4 çarpı A çarpı, sakın eksi 5 deme. Sabit olan budur. Bu 0 eşit. 36. Şuraya eksi 12 içeri dağıt. Eksi 12m artı 60 eşittir 0. Burası 96. Eksi 12m'yi karşıya at 12m. İki tarafı da 12m'ye böldü. 12'ye böldüğün zaman m değeri 8 olarak bulunur. 7 Ceyhan. Biraz uzaklaşalım. Şöyle, evet. Şekildeki ABCD dikdörtgeni birbirine eş olan iki sarı dörtgen ve bir mavi dikdörtgenden oluşmaktadır. Bütün alan 400 birim olduğuna göre mavi boyalı dikdörtgenin çevresi. Şimdi DF x artı 2 demiş. Bu dikdörtgende bu dikdörtgen eş. Yani kısa kenarı bunun x artı 2 ise bunun da x artı 2. EC x'miş. Bunlar dikdörtgen karşılıklı kenarlar eşittir. Bura 2x artı 2 ise burada 2x artı 2. Bu dikdörtgende bu dikdörtgenin de eşliği vardı. Uzun kenarı bunun 2x artı 2 çıktığına göre böyle güzel yazalım. Bunun uzun kenarı da 2x artı 2 çıkar. Burada aynıdır. Buna bağlı olarak burada aynıdır. 2x artı 2. Büyük ABCD dikdörtgen alan nasıl bulunur? Uzun kenarla kısa kenarının çarpımıdır. Uzun kenar 3x artı 6 değil 4. Kısa kenarı nedir? 2x artı 2. Bunun çarpımı 400 imiş arkadaşlar. Direkt bir değer vurabilir miyiz? Yani göremedim yani. Hadi şimdi şöyle yapalım. 2'yi buraya dağıtalım. 6x kare artı 8x. Şimdi 2'yi dağıtalım. 6x artı 8. Eksi 400'ü de karşıya. 400'ü pardon. Böyle düzenleyelim. 6x kare artı 14x eksi 392 eşittir 0. 2 ile sadeleştirebiliriz. 3x kare artı 7x eksi 392'yi 2'ye bölersek 196 eşittir 0. Şimdi bunun çarpanları 3x'e x tamam da bunun çarpanlarını öyle bir yapacağım ki çarpımı burayı çapraz çarpımların toplamı da ortayı verecek gibi yapmam lazım. Şimdi yanda yorumlayabilirsin. 96 nedir? 98 çarpı 2'dir. 98 49 çarpı 2'dir. 1 2 var 4. 49 ile 4'ü yazabilirsin. Bunu 7'ye böl 7. Bunu 7 ile çarp 28. Bu yorumu yapabilmen lazım. Mesela bu 28 çarpı 7 demektir. 1 eksili olacak. Hangisi ama? Budur. Eksi 21 artı 28 ortayı verecek. Bu işlem pratiği gerektirir. O zaman çarpanları düz yazılır. Yani 3x artı 28 Çarpı x eksi 7. Buradan x negatif bir şey çıkıyor. Uzunluk olduğu için çıkmaz. X değeri 7'dir. Bu yorum yapabilmen lazım. Mavi boyalı bölgenin çevresi. X 7 ise yaz. 2 kere 7 14. 2 daha 16. X 7. Çevre nedir? Uzun kenardan 2 tane var. Kısa kenardan da 2 tane var. Topladığın zaman 46 çıkar. 8 Denizli. Yakınlaşalım. Şimdi simetrik iki gerçel, yani hepsini bir tarafa toplayalım. Tamam mı? X kareleri şöyle düzenleyebilirsin. Bu eksi m x kare diye geçer. Eksi 4 diye geçer. Şunu x kare parantezine aldığın zaman ne kalacak? 2 eksi m kalacak. X kare parantezinde. Eksi 4 de yanında derece olarak düzenledik. Simetrik 2 kökü varsa kökler toplamı sıfırdır. Zaten x'li bir şey olmadığı için anlaşılıyor. Simetrik 2 kök eksi 5 ne 5 gibi düşün. Ne oluyor? Kökler çarpımı sıfırdan küçük. Kökler çarpımı nedir? C bölü A. Eksi 4 bölü eksi 2 eksi 4 bölü eksi pardon C bölü A'da eksi 4 bölü 2 eksi M. Sıfırdan küçük olmalı. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet. M hangisi olamaz arkadaşlar? Kesir yerine 2 yazamıyorsun zaten. Gördün mü? 9 Edirne. Bu denklemin kökleri x1 ve x2 ise köklerin kareleri toplamı. Kökler x1 ve x2 ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4. Kökler x1 ve x2 ise kökler çarpımı c bölü a'dan 1. Şimdi geliyorsun isteneni bulmak adına şuranın iki tarafında karesini alıyorsun. Bak birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir 16. Zaten bunlar aranan toplamları, yazayım buraya. Şimdi x1 çarpı x2'yi boşa bulmadım 1. 2 ile çarpı 2 karşıya at eksi 2. 16 eksi 2'den 14 aranılan değer olur. 10 Ceyhan. Yine aynı mantık üzerinden gitmek zorundayız. Kökler x1 ve x2 ise x1 ve x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan 2. Kökler x1 ve x2 ise kökler çarpımı c bölü a'dan 4. Şimdi şurada böyle bir güzellik yapalım. Şurayı silelim. Benden istenen şeye m diyorum. Öğrenci bazen kaçırıyor. Ne istiyormuş? M. Artık m'yi bulmak. İki tarafın da karesini alayım. Birincinin karesi kök x1'in karesi x1 artı. Şimdi dikkat et. Birincinin ikincinin çarpımı iki katı ya. Birincinin ikinci kök dereceler aynı olduğu için aynı kök içinde yazılabilir. Artı ikincinin karesi x2 eşittir m kare. Peki. X1 ile x2'nin toplamı zaten 2. Artı. Kökler çarpımı burada bulmuştuk 4. Kök 4 2'dir. 2 ile çarptığımı 4 eşittir m kare. 6'ya eşittir. M de buradan istenen değerdi ya m. Kök 6 olarak bulunur. 11 Denizli.
Kökler x1 ve x2'dir. Buna göre köklerin küpleri toplamı. Kökler toplamı x1 ve x2 ise kökler toplamı eksi b bölü a'dan 4 eksi x1 yani 2x1 artı x2 eşittir 4. Kökler çarpımı, kökler bunlar diye kökleri çarpıyorum. C bölü a formülünden x2'yi 1'e böl x2. İki tarafı x2'ye böldüğün zaman x1 1 çıkıyor. 1 ise bunun da 2 olması lazım. X2 de 2. X1 1, x2 2. 1'in kübü 1, 2'nin kübü 8. Toplanan 9 değerdir. 12 Bursa. Şöyle yapalım. Denkleminin kökleri A ve B'dir. Buna göre bu denklemin diskriminantı nedir? Kökler A ve B ise kökler toplamı eksi B bölü A'dan 7 bölü 2. Kökler çarpımı C bölü A'dan A kare artı B kare bölü 2'dir. Şurada içler dışları yapalım. 2AB eşittir A kare artı B kare. Bunu karşıya atarsan A kare eksi 2AB artı B kare. Baba sen bunun A eksi B'nin karesi olduğunu biliyorsun. Taban 0 olmalı ki karesi de 0 olmalı. A eksi B 0, A B'ye eşit demektir. İkisini topladım 7 bölü 2 mi? A yerine B yaz istersen, B yerine A yaz istersen. 2A 7 bölü 2 ise A ya da ona da eşit zaten B. 7 bölü 4 bulunur. Şimdi ben bu denklemin diskriminantını bulmaya çalışacağım. B kare eksi 4 çarpı A çarpı C. Şimdi 49 eksi 4 kere 2 8. Şimdi A 7 bölü 4'tü karesi 49 bölü 16. B'nin aynı zaten değeri 49 bölü 16. Topladığın zaman 98 bölü 16 2 yine de böl. Ne olacak? 49 bölü 8'dir. Bak bu bunu götürecek 49 eksi 49'dan olay nereye geldi? 0'a. 13 Ceyhan. Burada uğraşacaksın baba. Yapacak bir şey yok. Denklemin kökü 1 eksi 2, 1 eksi kök 2 olduğuna göre x yerine 1 eksi kök 2 yaz. X yerine 1 eksi kök 2 yaz. Pratik olalım. Burada kare alacağız. Birincinin karesi. Birincinin ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Şimdi şu eksiğini burayı çarptım mı kök 2 eksi 1'e döndü ya. Şimdi dağıtabilirsin. Kök 2'yi içeri dağıt. M kök 2 artı kök 2 eksi 1'i içeri dağıt. Eksi m eksi 1. Yanda da şurayı unutma. 2 eksi kök 2 eşittir 0. Genellikle son kısım unutuluyor. Buna dikkat et. Şimdi m'lileri yan yana yazdım ve paranteze aldım. Kök 2 eksi 1. Tamam, bunlardan kurtuldum. Şimdi karşıya atmanın pratiği yapayım. Şimdi 2, 2 daha 4, 1 çıkar 3. 1 ekle 4. Karşıya attım eksi 4. Bu bunu götürecek. Eksi 2 kök 2 karşıya at. Artı 2 kök 2. Şimdi iki tarafta kök 2 eksi 1'e bölelim. Mecbur işlem yapacaksın.
M'yi bulacaksın ama payda eşleniği yine çarpılır ki işlem kolay olsun. Bunda bunu çarptığın zaman kök 2'yi dağıt. Şöyle yapalım. Eksi 4 kök 2 artı 4. Sonra 1'i dağıt. Eksi 4 artı 2 kök 2 bölü. Zaten bu iki kare farkından kök 2'nin karesi eksi 1'in karesinden 1 çıkıyor burada. M eşittir. 1'e bölmek kendisidir zaten. Bu bunu götürecek. Eksi 4 kök 2 artı 2 kök 2 daha eksi 2 kök 2 m'nin değeri olarak bulunur. 14 Adana. <laughs> Soruda çok yani detaylı çözüm istemiş ama gerek yok. Neden? M artı ne istiyor ya? Bu denklemin kökü eksi 1 ise x yerine eksi 1 yazdığımız sağlar. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 ile eksi çarpı artı 1 içeri dağıt. M artı 1 artı n. Bu 0. Şimdi şöyle yapalım. M artı n diyelim. Burada duruyor. 1 1 daha 2 karşıya at. Eksi 2 çıkıyor net olarak. 15 Adana. Rasyonel katsayılı. Zaten bu sorunun çıkış noktası baba. Rasyonel katsayılı. İkinci dereceden bir denklemin köklerinden biri 2 eksi kök 3. O zaman diğer kökü de bunun eşleniği. Eksi 2 artı kök 3 olacak. O zaman bu denklemi yazacağız ya. Kökler toplamını bulalım. Topladığım zaman bu bunu götürecek eksi 4. Kökler çarpımı ne demiştik? Birincinin karesi eksi ikincinin karesinden 1. Kökler toplamı ve kökler çarpımı bilinen denklem nasıl yazılır? X kare eksi kökler toplamı çarpı x artı kökler çarpımı eşittir 0 formatında yerine yazılarak. Kökler toplamı eksi 4 bulundu. Kökler çarpımı 1. X kare eksi eksi artı yapar. 4x oldu. Artı 1 eşittir 0. 16 Bursa diyoruz ve bu testi de bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.